Oy! Oğlum çok tehlikeli ya. Düşmüyor mu? Yapma, zorlama, boş ver, siktir et ya.
Amına koyayım. Lan bir özür dile bari ya.
Oğlum sakin lan.
Abla haksızsın demiyorum. Yanlış anlama.
Görmedim oğlum, vallahi görmedim.
Yok sıkıntı yok, yanlış anlama. Ben bir şey demiyorum. En azından bir dursaydın dedim sadece. Başka bir şey yok. Tamam. Hayırlı iftarlar abla. Tamam. Sıkıntı yok abla, hayırlı iftarlar. Yok estağfurullah, sıkıntı yok abla. Tamam.
Var mı bir şey?
Motorlar dokunmuş. Şey yok, üzerinde bir şey yok. Kan nereden geliyor? Şimdi bir şey anlamazsın ama yarım saat sonra onu daha da kan nereden geliyor? Kan galiba parmaktan. Senden mi? Ha. Motor senin üzerine mi düştü? Üzerine mi düştü? Kalkma kalkma.
Arkadan.
Kalkma oğlum, kalkma.
Arkadan, arkadan, arkadan ben vurdum ya. Tamam, düşmüş bir şey üzerine düşmedi. Yok bir şey düşmedi ya. Tamam o zaman. Çok önemli bir şey.
Kardeşim bak, şu ayağını bir kaldır. Kaldır.
İzledik abim. İzlemedik lan bu videoyu.
Oynat bir ayağını. Oynat. Dur bir dakika dur. Tamam dur dur. Oynat. Parmaklarını oynat. Tamam incirmiş. Fazla üstüne basma. Eve gittiğin zaman oraya buz koy, tamam.
İzledik. Çaycı izledik mi videoyu biz?
Hayır, hatırlamıyorum.
Ben mal gibi şu an izle, izlediğim bir şeyi böyle ilk defa izliyormuş gibi izleyemem çünkü yani mümkün değil.
Yok abi, izlemedim.
Dinlen.
Ama mesela izledik diyenler neye göre diyor acaba? Başkasından izleyip de birlikte izledik gibi mi sanıyor? Yoksa harbiden kafa mı yanık?
Biraz öyle çıkarsın yola, tamam?
Bak kafana sırtına bir şey olmadığı için. Hadi geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun kardeşim.
Çaycı bir şey yazıyorum sana.
Tabii.
Peki.
Eyvah eyvah.
Ha siktir. Sarı. Tam yeşilde geçmiş ha. Tam yeşilde geçmiş. <laughs>
Eyvah eyvah. Sıçtık. Buyur abi.
Oğlum sen salak mısın?
Efendim abi?
Aptal mısın oğlum sen? Ne kaydırıyorsun lan ara motoru?
Abi vites düşürdüm, bir şey yapmadım.
Oğlum hadi birisi altına geçse ne yapacaksın?
Abi özür dilerim.
Ehliyetin var mı senin?
Var abi, çıkartayım mı?
E nasıl ehliyetli böyle kullanıyorsun sen ya?
Bilerek yapmadım abi.
Ha, olay ışık değil.
Yerler koyuyor.
Nasıl bilerek yapmıyorsun oğlum? Götün kayıyor habire öyle.
Abi biliyorum, vites düşürüyorum sürekli, ondan dolayı.
Oğlum sen gidersin yakında. Bu arkadaşın gider yakında bak, sana söyleyeyim bak.
Polisin dümdüz konuya girmesi. <laughs> Yani. Ha. Ha. O bir sağ bir sol kaydırıyormuş o.
Ne kaydırıyorsun lan ara motoru? Oğlum hadi birisi altına geçse ne yapacaksın? Ehliyetin var mı senin? E nasıl ehliyetli böyle kullanıyorsun sen ya?
Beraberiz abi.
Nasıl bilerek yapmıyorsun oğlum? Götün kayıyor habire öyle. Oğlum sen gidersin yakında.
Baktım arkadan geliyor. <laughs> Dedim haydi. Ben hiç aynaya bakmadım.
Anladım seni çevirdiğini.
O şey ödüm girdi kanka.
<laughs> Rahatlama gelmiş.
Bir tane daha mı var?
Oo. Allah'tan bıraktı.
Anlayabilmiş değilim. Sen ne yapıyorsun ya? Bakalım ne yapacak? Hiçbir şey demeyeceğim.
Silme geçtin.
Sinir atıyor şu an. Benim halime hala aklıma tek bir görüntü geliyor. Kimin de o bak geçen sefer de sordum. Önünü kaldırıyor böyle farklı bir açıya geçiyor ya kamera. Yani o dehşet bir görüntü.
Şurada
O muydu o yine? Oğlum demek ki iyi ön kaldırıyormuş.
iyi ya.
A few moments later.
Böyle gelirsin, böyle gelmezsin. Ya sıkıntısı boş versen böyle gelsin. Böyle gelmez ki. Tamam.
<laughs> Ya kusura bakma abi bile atarlı amına koyayım ya. Kusura bakma abi. Bir şey mi diyor?
Allah'a emanet.
<laughs> Yapma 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 abicim ama ya.
Abi dur dur abi bir şey diyeceğim.
Ölüyormuş bu arada ha. Harbi söylüyorum. Oha!
Bana da geri geri vuruyordu, gördün mü?
Bana vuruyordu, gördün mü?
Görmedim.
Bana bu aynı adam bana vuruyordu bak tam da var ya, kaydı açtım. Aynı gerizekalı.
Aynı gerizekalı mı?
Aynı aynı o geri geri gelirken vuran. Aynısı dönerken beni altına alıyordu.
Niye çok böyle şey oldu? Durdu. Of, kaza var. Hadi ya. Aa, kedi. Büyük o araba. Ne oluyor? Araba kedi ara of ağaca falan girmiş ya. Tüh.
Şey hayır yani bir ince bir kedi dedi sonra araba dedi sonra araba kedi. Senaryo hepsini düşündüm.
Nasıl çıktın oraya abi?
Uy.
Kanka dur. Hadi ya. Tüh be, geçmiş olsun. Dur, kopmuş mu? Evet, her zamanki gibi çekici önden geliyor ambulanstan önce. Çekiciler kokusunu alıyor büyük ihtimalle kazaların. Uf.
Fena çıkmış ha.
Ağaç olmasa daha kötü olurdu.
Vallahi gidermiş oradan.
Kanka harbiden ağaç olmasaymış buradan taklalar atardı. Hadi ya. Teyze mi var içeride? Hadi ya. Sıkışmış mı acaba? Ne? Kedi galiba kanka. Kedi eziği vardı yerde. Daha yeni ezilmiş. Gelir gelmez ilk onu gördüm.
Demek ki kediyi görünce tak.
Tahmin ettim.
Sağ şeritte ölmüş.
Ha, tam orta şeritte o kedi.
Belki çarpacak.
Aa, amcayı niye kaldırıyorsunuz? Amca hissetmeyebilirsin şimdiden. Ee, yaya bir tane arabaya çarpmış, yerden kalkıp kaçmış gitmiş. Bu büyük
Yaya bir tane arabaya çarpmış. Sonra yerden kalkıp gitmiş.
kaza olduğu için büyük ihtimalle korkudan. Ne bu yayalardan çektiğimizi hala anlamış değilim ben.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun a**ayım? Telefonu bırak, telefonu, telefonu bırak. Telefonu bırak. Or
Arkadaşlar canınızdan değerlidir. Yapmayın öyle riskli manevralar. İzlemesi bile ürkütücü. Çok tehlikeli. Bir de şu da var. Yani Türkiye abi burası ya. Neyse şimdi öyle bir yorum da yapılmaz da. Ya Allah korusun yani. Burada kaza yapsan. Hadi kendi canını düşünmüyorsun, böyle yerlere giriyorsun da. Mesela takılsan bu adamın tekerinin altına. Sonra bu adam da hayatına devam etmeye çalışacak falan filan. Yani çok boktan durumlar ya. Yani o mesela makas atarken ön kaldırmak falan da çok riskli hareketler abi. Ya bir de oğlum şeyi de kestiremiyorsun. Öyle yerlerden öyle yayalar çıkıyor ki. Şu izlediğimiz bazı görüntülerde geri dönüşü yok. Yani hani fren yapma mesafen yok, zamanın yok. Ya çocuk atlar, bir şey atlar. Ben araba kullanırken artık böyle kafayı yiyeceğim. Her yerden bir şey çıkacakmış gibi falan düşünüyorum. Yani bazen basmıyor muyum? Basıyorum ama çok boşsa falan. Makas falan çok korkutuyor benim. Otobüsler, minibüslerin önü. O neydi dur bakayım.
Bu bu. Bu.
Abicim umarım bu videomuza konuk olursun. Olmasan dahi ben bu klibi alacağım.
Bir koydum mu akılları alırım usta yapacağız.
Aga be.
Hadi bakalım.
Motor Quattro. Abicim umarım bu videomuza konuk olursun.
Harbi Allah rahmet eylesin.
Olmasan dahi ben bu klibi alacağım.
Ne oldu lan?
Ne dersiniz dostlar? <laughs>